Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Şu an bir öğrenci evindeyim. Ve hepinizin öğrencilikle, meslekle, üniversiteyle ilgili yaşanmış olabileceğiniz ve yaşayabileceğiniz bir serüven vardır arkadaşlar. Ve benzer serüveni yanında Muhittin arkadaşımız var. O da yaşamış. Şimdi bize anlatacak. Yani öncesi sonrası bir bölüm değişikliği olmuş herhalde.
Evet hocam.
Bununla ilgili bazı paylaşımları olacak. Lütfen buyurun arkadaşlar, beraber izleyelim. Buyurun Muhittin.
Öncelikle iyi günler hocam. Teşekkür ederim bizi böyle bir şey yaptığınız için.
Merhabalar.
Benim ismim Muhittin. Ben de fizik tedavi okudum bir sene. Daha sonra bölümün işte hakikatini anlayınca bölümün işte iş imkanı, daha sonra mesleğin geleceğini anlayınca bölüm değiştirdim. İlk öğretim
Şimdi iyi, fizik tedaviyle başladın üniversiteye.
fizik tedaviyle başladım. Bir sene okudum. Ondan sonra
Araştırdın mı peki fizik tedavi nasıl bir bölümdür, içeriği nasıldır, gelecekle ilgili yani gelecek konusunda nasıl bir istihdam sağlar?
yani öncesinden fizik tedavi bence şöyle bir bölüm. Fizik tedavinin olabilir. Çok iyi bir bölüm olabilir ama şu an Türkiye şartlarında o şeyde değil. Yani fizik tedaviye verilmesi gereken imkanlar verilmemiş.
Verilmemiş.
Avrupa'da, Amerika'da fizik tedaviler çok iyi maaşlar alıyorlar. Sonra çok iyi işler yapıyorlar doktor seviyesinde. Lakin Türkiye'de daha öyle değil.
Sen büyük bir hevesle geldin fizik tedaviye ama
Devlet aynen büyük bir hevesle. Yani işte dediğim gibi Avrupa'da, Amerika'da çalışmayı düşünen varsa yazabilir, okuyabilir.
hı hı,
Ama Türkiye şartlarında nasıl? İşte bir hemşirelik kadar şeyin yok yani. İşte hemen ataman yok. Sonra iş imkanı bulamıyorsun.
hı.
Zorlu şartlar var. O yüzden de ben de o şartlar Türkiye'de az olduğu için bölümü değiştirdim. Fizik tedavi.
Hangi bölüme geçtin?
İlk öğretim matematiğe geçtim. O da aynı o seviyede yani düşünülebilir bir bölüm. Bir sayısalcı için ideal bir bölüm. Tıbbı işte güzel bir mühendislik olmasa bu bölüm çok ideal bir bölüm. Şu an Türkiye şartlarında ataması durumu iyi, eğitim şartları iyi. Sonra iş güzel. Matematiği sevenler için tercih edilebilir bir bölüm.
Evet. Peki şöyle yani fizik tedavi tercih etmek isteyenler olursa eğer hani tercih etsinler mi? Yani
Fizik tedavi şu an şey de önemli. Hangi sıralaması ne? İşte başarı şey ne? Nasıl fizik tedaviye nasıl bakıyor? Yani şöyle eğer bir tıp, diş hekimi, eczacılık gelmiyor. Ondan sonra ne kaldı? Fizik tedavi, mühendislik. Şu anki şartlarda mühendislik daha ön planda bence.
ön planda evet.
Fizik tedavi, öğretmenlik, işte ilköğretim, matematik, sınıf gene daha önde. Ha, fizik tedavi ondan sonra gelir. Çok da çalışırsın.
Hı hı.
Ya da işte bir Avrupa'ya gidersin, Amerika'ya gidersin, yüksek lisans yaparsın. Bu tarz bir iş imkanı bulursun.
Evet.
Ama öbür türlü de okunsa bile çok ciddi bir KPSS çalıştırması gerektiriyor. 90 ve üzeri almak lazım şu an Türkiye şartlarında atanabilmek için.
Evet. Evet.
Atandıktan sonra da doktor muamelesi görmüyorsun. O da ayrı bir şey. İşte hemşirelik statüsündesin. Çok da böyle doktor muamelesi de görmüyorsun. Oysa ki aldığın dersler tıp derslerine çok yakın dersler alıyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar Kendisi şahit oldu. Muhittin kardeşimiz birebir bölümü yaşadığı için yani FTR'yi yazmak isteyen veya ileride FTR'de okumak isteyen arkadaşlar için hani FTR'nin eski popülaritesi yok yani biraz daha böyle bir imajı düşmüş gibi arkadaşlar. Mesela Muhittin kardeşin deyişiyle yani FTR'dense ben hocam diyor ki ilköğretim matematiği veya bir hemşireliği tercih etmelerine daha çok onay veririm. Bu anlamda bir yaklaşım sergilemiş. Kendisi de zaten bundan dolayı bölüm değişikliğine gitmiş. Peki şu an Muhittin mesela sınava aşağı yukarı 20 gün var. Mesela sen çalışan bir arkadaş olarak varsa ufak tavsiyelerini alalım, bitirelim.
Evet, doğru. Ben de bir iki sene hazırlık yaptım. Bu sınava ben de çalıştım.
Mesela sona doğru ne yaptın?
Özellikle sona doğru biraz değişir.
Mesela son 20 günde ne yaptın?
İşte çalışan, konularını bitiren öğrenci vardır. Yetiştiremeyen öğrenci vardır. Çok az bakan öğrenci vardır. İşte konularını bitiren öğrenci ne yapar? Sık deneme, sürekli deneme, işte genel tekrar denemeleri çözer.
Hı hı.
Orta seviye bir öğrenci ne yapar? Konularını yetiştirir, ince noktalar almaya çalışır. İşte ekstra nereden daha kazanırım oraya bakar. Orta düşük seviyeli daha işte böyle çok az bir çaba gösteren kişi ise o da aynı şekilde yani hem deneme çözebilir, kolay denemeler, kendi seviyesindeki denemeler, hem de böyle kısa zamanda ne alırım konuları vardır. Bazı konular vardır. Çok az çalışmayla alırsın, netini alırsın. Öyle çalışırsa neticeyi alabilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Teşekkür ettim Muhittin arkadaş.
Ben de teşekkür ederim hocam. İyi günler.
Arkadaşlar sizin adınıza bir öğrenci evine konuk oldum. Sağ olsunlar kabul ettiler. Umarım faydalı olmuşuzdur. Video izledikten sonra kanalıma abone olup beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, hayırlı günler.
İyi çalışmalar, hayırlı günler.